Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı Ramazanlar. 5ggelecekte.com sitesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir de MetaBlocks airdrop'undan bahsedeceğim arkadaşlar bu videomda. Öncelikle kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız like atarsanız dostlar, bir de abone olursanız yeni videolar geldiğinde haberdar olursunuz. Arkadaşlar burada 5G gelecekte .com sitesi var. Buradan çatır çatır millet ödemesini alıyor arkadaşlar. Yatırımsız şekilde de kazanabiliyor. Burada anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimdir arkadaşlar. Tanıtım yapıyorum sadece. Burada arkadaşlar sistem yeni kaydolduğunuzda arkadaşlar 30 TL alacaksınız. Aşağıda bıraktığım referans linkiyle kaydolduğunuzda. Ve her gün buraya bastığınızda arkadaşlar burada sitede de görünüyor. Size her günde bir kez giriş ödülleri veriyor. 2 lira ile 6 lira arasında ödül veriyor. Ben bugün girdim 6 TL kazandım şansıma. Sistem genel anlamda bu şekilde arkadaşlar. Buradan bakın arkadaşlar, sistem yeni kullanıcı kaydediyor. Arkadaşlar bir kişiyi kaydolmaya ve ödüllendirmeye bu sisteme davet ettiğinizde 3 TL veriyor size. 25 kişiye kadar davet edebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde arkadaşlar. 30 TL giriş ödülü alıyorsunuz. Günde bir defada 2 lira ile 6 lira arasında ödül veriyor. Ana sayfada az önce gösterdiğim şekilde. Günlük bu şekilde ödül alabiliyorsunuz. Referans kazancı da işte her davet ettiğiniz kişi için 3 lira alıyorsunuz. Buradan ekipman, bunun mantığı ne arkadaşlar şimdi? Bir kişi sizin davet ettiğiniz bir kişi makine aldığı zaman, yatırım yaptığı zaman 100 lira veya daha yüksek fark etmez. 20 TL size ödül veriyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar depo var. Size girişte 30 TL veriyor, tamam mı? Gün işte her günde yatırımsız şekilde de kesinlikle kazanabiliyoruz burada. Her gün giriş ödülü veriyor işte 2 lira ile 6 lira arasında. Davet ettiğiniz her kişi için de 3 lira veriyor. Geri kalan en mantıklısı burada, hani ben olsam alma, hani istesem ekipman almayı düşünmüyorum şu anda. Belki ileride değişebilir. 100 TL'den başlıyor arkadaşlar. Bu size saatte 0.28 kuruş veriyor. Bir günde işte hesap edelim arkadaşlar. 0.28 telefondan hesaplayayım.
0,28 çarpı 24 6 lira 72 kuruş veriyor. 30 günde 201 lira veriyor arkadaşlar bu. Girişte 30 TL veriyor. Kaydolan yeni kullanıcılar aşağıya bıraktığım linkten kaydolanlar 30 TL alacak. Her referans davet ettiğimiz kişi için 3 TL veriyor. İşte 25 kişiye kadar davet edebiliyoruz. Ne oluyor? 75 lira. 25 kişiyi edemesek bile ne olur abi? Her gün giriş ödülü veriyor zaten 2 lira ile 6 lira arasında. 40-50 hani 50-60 lirada ekstradan 60 olsam buraya eder 100 lira. 365 gün size bu kazanç sağlayacakmış. Çatır çatır ödemesini yapıyor arkadaşlar. Ha ne olur? Bu sistem yarın da kapanabilir. Bunu ben kesinlikle hani hiçbir şekilde ne olacağını bilemem abi. Ama bu dediğim gibi bayağı popüler şu anda. O yüzden paylaşmak istedim arkadaşlar. Abi 0.28 30 TL, tamam mı? 30 TL giriş ödülü alıyorsunuz. İşte giriş ödülleri veriyor. İşte 1-2 kişi de davet etmiş olsanız buraya 60 lira atsam mesela ya da 60 60 65 70 civarı atsan günde 6 lira bir hafta 10 gün gibi 10 gün civarında, hatta 8-9 günde 8 günde falan 7-8 günde parayı amorti edersin. Ondan sonra sistem açık olduğu müddetçe kar edersin abi. Eğer 50-60 lira bile yatırım yapmış olsan buraya. Burada işte 500 lira var falan filan. Hani bunlar zaten gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar hani davet ettiğiniz insanlardan kazanıyorsunuz. Davet ettiğiniz insanlar başkasını davet ettiğinde de kazanıyorsunuz falan. Güzel bir sistem arkadaşlar. Yatırımsız şekilde kesinlikle kazanabiliriz. Bunu değerlendirin arkadaşlar. Aşağıya bağlantıyı bırakacağım. Kaydolabilirsiniz. Bir diğer sistem ise arkadaşlar airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Metablogs.com sitesi. XDS airdrop'u XDC coin veriyor arkadaşlar. Her davet ettiğimiz kişi için 5 XDC coin veriyor. Bunun Chrome uzantısını bırakacağım. Arkadaşlar buraya aşağıya linki bırakacağım. Muhakkak referans linkiyle kaydolmanız gerekiyor. Referans linkiyle kaydolacaksınız arkadaşlar. <clears throat> 10 referans linkiyle kaydolacaksınız. XDC coin token kazanacaksınız. Arkadaşlar bu dediğim gibi XDC coin arkadaşlar. Bunun kendi network'ü var. XDC Wallet cüzdanını kuracaksınız arkadaşlar. Basit. Aynı Trust Wallet kurar gibi 12 adet size anahtar kelime verecek işte. Onu indireceksiniz. İlerlet diyeceksiniz. Orada sırayla girmenizi isteyecek burada işte vermiş olduğunuz şeyleri. Anahtar kelimeleri verdiği anahtar kelimeleri girmenizi isteyecek. Onları muhakkak not edin, kaydedin.
XDC Network kendi ağı var arkadaşlar. Gittiğinizde burada kendi gördüğünüz gibi wallet'ı var. Bu adresi arkadaşlar şuraya yukarıdaki adresi giriyorsunuz arkadaşlar. Kaydı tamamlıyorsunuz. Kaydolurken işte aşağıdaki wallet kısmına bu adresi giriyorsunuz. Chrome uzantısını ekliyorsunuz XDC coin'in. Bakın arkadaşlar XDC coin. CoinMarketCap'te listeli 5 adet XDC alacaksınız arkadaşlar. Aşağıda verdiğim linkten kaydolduğunuzda. Her referans içinde 5 XDC veriyor. Bunlara katılın arkadaşlar muhakkak. Ne olacak arkadaşlar? 5 tane 4 lira arkadaşlar. Allah bereket versin. Sadece kaydoluyorsun abi, bir şey yok. Bir de abini, kardeşini, akrabanı 2-3 kişi bulur, eklesen ne olur abi? Hadi 2 kişiyi ekle ya. Eklenebilir yani, imkansız diye bir şey yok abi. Hani herkesin imkanı olmayabilir. Tamam, ona bir şey demiyorum ama en azından bir kişi, iki kişi, iki kişi bile ekleseniz ne olur arkadaşlar? 12 lira falan oluyor. O şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirsinler muhakkak. Güzel bir airdrop'tur bu da. XDC Network'ün airdrop'u arkadaşlar. Artı alırsın unutursun arkadaş dostum. Yarın bir gün bilmem kaç x yapar kazanırsın. Yani bu kripto para piyasası böyle arkadaşlar. Tabi düşebilir. Uzun vadede her türlü hani sabrederseniz hani kazanç elde etme ihtimaliniz yüksek olur her zaman. Bu XDC Network'ün airdrop'u bu arkadaşlar. Aşağıda link bırakacağım yine. Bitlo ve Bitlo airdrop'u var arkadaşlar. Devam etmekte olan. Bitlo airdrop'una katılın arkadaşlar. O Bitlo airdrop'u da gayet güzel bir airdrop. 30 Nisan'da bitiyor arkadaşlar. Yeni kullanıcılarına 30 TL değerinde Waves veriyor. 3 milyon TL'lik dev bir airdrop havuzu var. Her referans için 15 TL'lik Waves veriyor. Minimum çekim Bitlo airdrop'unda 100 TL arkadaşlar. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bir diğer airdrop Bitexen airdrop'u. Bitexen'de minimum para çekim limiti 300 TL. Biraz daha yüksek arkadaşlar. Bir Bitexen veriyor 30 TL civarında. Her referans için 30 TL değerinde yine Bitexen veriyor o airdrop'ta. Yerli borsa o ikisi de. Bir kişi en fazla 100 kişiye kadar davet edebiliyor Bitexen'de. Öyle bir sınır var. Zaten 100 kişiyi her baba yiğidin harcı değil yani. Zor yani. O imkansıza yakın. Bir diğer sistem Honeygain sistemi arkadaşlar. Honeygain sistemi de linkini bırakacağım aşağıya. Honeygain sistemi var arkadaşlar. O da internet paylaşımı yapıyorsunuz. Kazanç elde ediyorsunuz.
Aşağıya linki bırakacağım. Linkten kaydolduğunuzda 5 dolar bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Honeygain. Onunla ilgili de videom var. Onu da açıklama kısmında videoyu bırakacağım, Honeygain videosunu. İzleyin arkadaşlar. Kazanın muhakkak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.